Merhaba değerli arı severler. Bugün anneciğimin çok anlattığı, benim çocukluğumda hep dinlediğim bir şey vardı. Böyle sıcak bal yemek diye bir şey. Neymiş? Onu denedim. Şurada görmüş olduğunuz, şimdi göstereceğim şeyden, baldan aldım. Tel örgüden şuradan yedim. Çok da lezzetli. Bakın. Şöyle göstereyim. Sıcak sıcak dedikleri şey, yani kovandan çektiğim gibi o şu balı bir kısmını ağzıma attım. O lezzeti, tadı denemek için gerçekten kovanın başında yediğiniz bal daha bir güzel. Şimdi arılarım yiyor tabii oradan. Açtım ben orayı çünkü yesinler diye. Afiyet olsun bana <laughs> ve arılarıma. <laughs> Aldığım yerde de bulaşmış. Onları da arılarım yiyor yine. Çok büyük bir lezzet. Şifa olsun. Tüm yiyen dostlarıma, alan dostlarıma ve bana. <laughs> Evet, bugün arılarımın bakımını yapıyorum. Ee, baldan sonra, bahar balından sonra e, yine gelişmeye başladılar. Yavru atıyorlar, geliştiriyorlar. Muhtemelen Ağustos'una e, İzmir'den bir bal daha almayı planlıyorum. Yani düşünüyorum geçen seneye göre, hesapladığıma göre. Tabii iklim değişip ortam değişince her şey değişebiliyor ama görünen o ki polen gelmeye başlamış. Yavru da atıyor. Yani bunun olma ihtimali çok yüksek. E, tecrübeleri sizinle paylaşacağım yine. Eşim geçen bir arkadaşı diyor, benim bildiğim Zerrin e, Ağustos'ta balını alır bırakmaz <laughs> diyor. Tabii o işin esprisinde yani balı bırakmamak değil ama tahmin ettiğim, geçen sezona göre düşündüğüm. E, bu sene yağmurlar da iyiydi, hava güzel, kekikler güzel, dikenler çiçek açtı. E, mesela kovanda propolisten günlük kokusu gene gelmeye başladı. Yabani ağaçlardan kokular gelmeye başladı. Yani o aldığınız kokuları, çiçekleri demek ki bir şeyler getiriyorlar yani. Ee, biz bakacağız, onlar da bize bakacaklar. Evet, tekrar canlanmaya başladılar. Gördüğünüz gibi dumandan sonra gün yüzüne çıkmaya başladılar.